Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz 10 numara çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde 80 adet topumuz bulunuyor. 10 numara çekilişimize özel olarak toplarımız yayın öncesinde yetkilerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkilerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güzelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, siz de hoş geldiniz efendim. Eğer hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Saatlerimiz stüdyomuzda 20.01'i gösteriyor. 10 numara çekilişimizin kuralları şu şekilde. 80 adet topumuz bulunuyor. 80 numara arasından 22 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler 22 numara arasından 10 numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyemizin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiyemiz 217.783 TL sevgili izleyenler. Arkadaşlarımın da şu anda ekranda tüm küsuratıyla sizlerle paylaştığı gibi. Birkaç hatırlatmam olacak sizler için. Tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango TV YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Yine Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden oyunlarımızı oynayabilir. Yine oyunlarımızın sonuçlarını uygulamamız üzerinden rahatça kontrol edebilirsiniz. Bu hatırlatmamızın ardından saatlerimiz stüdyomuzda 20.02'yi gösterirken 10 numara çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum efendim. Şimdi toplarımız şeffaf küremizde hazır. Makinemiz el değmeden çalışıyor. Toplarımız da hava akımıyla karışıyor. İlk şanslı numara için toplarımız karışmaya başladı. Bakalım o numara ne olacak bu akşam için.
37 ilk numaramız oluyor. Devam ediyoruz. 17, 60, 11, 71, 45, 13, 26, 54, 77, 32, 11 numara çektik şimdiye kadar. 11 numaramız daha var. 29, 43, 3, 69, 16, 40, son 5 numaramız 38, 6 ve son 3 numaramız 30, 35 ve son numara bu akşam için. Evet, son numaramız da 9 oluyor. Küçükten büyüğe sıralanıyor şimdi numaralarımız. Ekranlarımıza geliyor. 3, 6, 9, 11, 13, 16, 17, 26, 29, 30, 32, 35, 37, 38, 40, 43, 45, 54, 60, 69, 71 ve 77 bu akşamki 10 numara çekilişimizin 22 şanslı numarasıydı. Bunlar için de 10 numarayı doğru bildiğiniz takdirde büyük ikramiyenin sahibi oluyordunuz efendim. 10 numara çekilişlerimiz her pazartesi ve cuma saat 20'de Şans Merkezi'nde canlı çekiliyor. Canlı olarak ekranlarınıza yansıyor. Yarın akşamsa tüm zamanların en yüksek büyük ikramiyesiyle saat 21.30'da çılgın sayısal loto ile bizler yine karşınızda olacağız. Ben bu akşam için çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum bizlere eşlik ettikleri için. Ve son birkaç hatırlatmayla yayına veda ediyoruz efendim. Eğer sizler stüdyomuzda bu çekilişlerimizi canlı canlı izlemek, bizlere konuk olmak isterseniz sisalsans.com'dan seyirci olun formunu doldurmanız ve tabii ki 18 yaşınızı doldurmuş olmanız bizler için yeterlidir. Milli Piyango şans oyunlarına dair merak ettiğiniz her detaya ise www.millipiyangoonline.com'dan ulaşabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her zaman bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.